İnsan hayatının belki de olmazsa olmazı. Çünkü bu kontrolü sağlayamadığımızda kendimizi çok tatsız olayların içinde bulabiliyoruz. Yani hayatın her alanında hayatı kolaylaştırmak için öfke kontrolü çok gerekli ve önemli bir konu. İzmir'in Foça ilçesinde de lise öğrencilerine öfke kontrolü eğitimi verildi. Bu eğitimde doğru nefes alma teknikleri de gösterildi.
Sen çok düşüncesizsin. Bunları dediğimizde
Foça'da öfke kontrolü eğitimi verildi.
sınava der, savunmaya geçer. Ya da
Foça Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Büro Amirliği ve İzmir Halk Sağlığı Müdürlüğü işbirliği ile Reha Midilli Kültür Merkezi'nde düzenlenen seminere ilçedeki liselerde eğitim gören öğrenciler, öğretmenler ve polisler katıldı.
başka neler var sizi öfkelendiren? Bazen de yorgun, uykusuz olduğumuzda çabuk öfkeleniriz ya da çok çalışmışsınızdır ders.
Psikolog Serap Bilgen'in verdiği eğitimde her yaşta öfke yaşanmasının doğal olduğu ancak öfkelenince gösterilecek tepkilerin kontrollü olması gerektiği anlatıldı.
Sizin yapmanız gereken nefesinizi yavaşlatmak, kalp atışlarınızı yavaşlatmak, adrenalin
Eğitime katılanlara öfke kontrolü için tavsiye edilen yöntemlerden biri olan yavaş nefes alıp verme teknikleri de anlatıldı.
yapıyorsun bana. Ee, sen çok bencilsin.